Dilan'a yakın olmam lazım. O tehlikeli birisi.
Madalyonum nerede?
Cevahir öğrenince olacakları düşünmek bile istemiyorum.
Müzayedemiz başlamak üzere.
Çok güzel küpeler değil mi?
Saat
1 milyon. Gözlerindeki ışıltıyı görmek için her şeye değer.
Baran Karabey'i alt etmenin en iyi yolu Dilan'a duyduğu aşk.
Bir suç varsa onun söylediklerine inanan Fırat Bey'indir.
Gidiyoruz bu konaktan.
Ben bir abimi arayayım bir daha.
Ne demişler? Su akar, yolunu bulur.
Kan Çiçekleri yeni bölümüyle yarın Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.